Kadim şehir Bursa'nın tarih kokan ilçesi Yıldırım. Burada olmak, büyümek, gençlik yıllarımda bu sokaklarda yürümek büyük mutluluk. Burada sevdiklerimle ömür sürmek büyük huzur. Şimdi de o çok sevdiğim ilçeme, çok kıymetli hemşerlerime hizmet ediyor olmak büyük gurur. Yıldırım için büyük hedeflerimiz var. Büyük değişim planlarımız var. Bu planları gerçekleştirmek için gücümüz de motivasyonumuz da var. İşte Yıldırım'ın geleceği için yürüttüğümüz büyük işlerden biri de bu. Mevlana Mahallesi Kentsel Dönüşüm Projesi. Hemşehrilerimizle yüzde yüz uzlaşıya vardık. Şimdi yedinci etapımıza başlıyoruz. Mahallemizin çevresinde büyük değişim yaşanacak. Ancak değişmeyen şeyler de olacak. Mesela komşuluk, samimiyet, sıcaklık, mahalle havası gibi. Yıldırım'ın geleceği için büyük düşünüyor, büyük dönüşüyoruz. Yedinci etap başlıyor.
Kanal on altı haber nokta com.